Hasta mıyım?
EEG sonuçları normal, röntgende kırık yok. Kan tahlillerinde enfeksiyon bulgusu. Mavi kod! Hiçbir şey mi hissetmiyorsun?
DADS, DADS. Kızın vücudunda neler olup bittiğinden haberi yok.
Hala ağrı iletebilecek sinir lifleri var ama sinyaller beyne gitmiyor. Peki ya ona biz daha fazla ağrı sinyali gönderirsek? Çok daha fazla. Aslı! Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sinir biyopsisi yapmaya ihtiyacım var.
Bu biyopsi kızı felç edebilir.
Bacaklarımı hissetmiyorum.
Aslı!